Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, 13 Temmuz Oğlak Burcu Dolunayı aslında belirsizlikleri çok fazla olacak bir dolunay sizin için. Çünkü 12. evde gerçekleşiyor. Karmik konulardır bu 12. evin konuları ve bize gerçekten bu dönemde gizli düşmanlıklarıyla karşılaşma durumumuz söz konusu olabilir. Bu zamana kadar arkamızdan dönen işlerin artık meydana çıkacağı, zamanımızda hakkımızda yapılan dedikoduların bir şekilde kulağımıza geleceği bir dolunay enerjisiyle karşı karşıya olacağız. Duyacaklarınıza karşı öfkelenme potansiyeliniz çok yüksek. O yüzden haklıyken haksız duruma düşmemeye lütfen dikkat edin. Bu dönemi aslında bir arınma ve içsel inziva dönemi olarak düşünmenizde fayda var. Daha fazla içe dönük, kendi ruhsal kabuğunuza sığınacağınız, perde arkasında kalmayı tercih edeceğiniz, rüyalarınızın çok fazla aktif olacağı bir zaman dilimi olacak sizler için. Duygusal inişler çıkışlar yaşamanız muhtemel. O yüzden anda kalmak için nefes egzersizleriyle kendi merkezinize dönmenizde fayda var. Riskli finansal yatırımlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Finansal konularla alakalı bir dolandırılma, kandırılma durumu söz konusu olabilir. Bir ödeme yaparken hesabı iki kere kontrol edin. Güvenmediğiniz bir alana yatırım yapmayın. Güvenmediğiniz kimselere veya şirketlere ödeme yapmayın. Özellikle de internetten yapacağınız alışverişlerinizde de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Aileden alacağınız ani bir haber ile kendinizi kısıtlanmış hissedebilirsiniz. İlk önce yeni gelişen bu duruma tepki vermeden önce sakinliğinizi korumanızı ve uzun vadeli düşünmenizi tavsiye ediyorum. Bu dönemde ayak ağrıları, ayak sağlığı, ayak yaralanması, burkulmalar, bu konulara dikkat etmenizde fayda var. En yüce hayrınıza olsun hepinizin. Sevgili ablacığım, kovalar için sen kişisel gelişim anlamında ne tavsiye edersin?
Evet. Sevgili kovalar için öfke ile ilgili konularda çalışmalar yapmalarını tavsiye ediyorum. Bugüne kadar, yani şu anda kime öfkeliyim? Bunların bir listesini yapıp bunlarla ilgili, bu kişilerle ilgili bir affetme meditasyonu, öfkelerden serbest kalma meditasyonu gerçekten faydalı olacaktır. Affetmek korunmaktır, en büyük korunmadır. Affettiğimiz kişiyle aramızdaki bağı bıraktığımızda, serbest bıraktığımızda artık daha da hafiflediğinizi göreceksiniz. Tabii ki ilahi adalet yasası her zaman çalışır. Affedince siz kendinize bir iyilik yapmış olacaksınız. O kişiyle yakın bir ilişkiye girmenize gerek kalmayacak. Şimdi o zaman his yüklemelerine geçelim. Evet diyenleri yükleyelim. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.
Her daim yönünüz gökyüzündeki yıldızlar olsun. Sonsuz sevgimle.
Şimdi her cümle sonrası evet deyin. Kötüye geçirmez olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben negatife geçirmez olmayı biliyorum.
Diğerlerinin negatif düşüncelerinden etkilenmeden yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayal kırıklığına uğramadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Öfkelenmeden yaşamam mümkün ve güvenlidir. Öfkemi sevgiye dönüştürmeyi biliyorum. Keyifle, neşeyle, ruhsal olarak ilerleyebilirim. Ruhumu nasıl besleyeceğimi biliyorum. Gizlenmeden, saklanmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her zaman güvende olduğumu biliyorum. Şimdi de nasıl yaşayacağımı biliyorum. Şimdi de yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Dolandırılmadan, kandırılmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Dürüst insanlarla çalışmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sezgilerime güvenmeyi biliyorum. Doğru adımlar atmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Maddi kayıplar yaşamadan günlük hayatımı yaşamayı biliyorum. Maddi kaynaklarımı en iyi, en yüce şekilde değerlendirmeyi biliyorum. Maddi kaynaklarım sonsuz, sınırsızdır. Ailemin duygu ve düşünceleri ile kendi duygu düşüncelerim arasındaki farkı biliyorum. Ailemden bana her zaman güzel haberler gelir. Ailemden güzel haberler almanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sağlıklı olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Vücudum tamamen sağlıklı. Ve ben her zaman mutluyum. Ve mutlu olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Mutlu olmak benim doğuştan gelen hakkımdır. Şimdi tüm bu hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.